Merhaba, bugün sizlerle birlikte bir dakika sesim durma. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Yeni e, Survival serinin ikinci bölümündeyiz bugün. E, bugün madene gireceğiz. Evimizi güzelleştireceğiz. Ve bir şeyler yapacağız işte rastgele. Dur lan, tablet düştü. Kaydı böyle. Böyle kaydı ya. Başladık. Benim elim niye böyle? La ben niye Alex'im? Hayır. Dur. Şu anki öbür skinime geleyim. Buna geçeyim. Heh, tamam. Bugün Allah. Bu iğrenç evimizi sonlandırıyoruz. Kapatıyoruz. Kötü evimiz diyelim. Evi başka bir yere yapmaya karar verdim. Yani bir yerlere arayacağız bugün de. Öyle bir şey daha olacak. Tamam, şimdi aşağı inip biraz aşağıdaki bazı demirler var. Bak bunlar gibi. Bir sürü demir var arkadaş. Demir kazma yaptıydık bir tane. Ee, demir set çekeceğiz bugün herhalde ya. Çünkü çok fazla demir var burada. Şu an on dört tane falan demirimiz var yani. Şu an evet, e, demir zırh çekebiliyorum. E, bunları da kazalım. Elmas da bulabiliriz herhalde bugün. Bulursak çok güzel olur bu arada. Nerede diğeri? Ha. Niye kasıyor ya? Şarkıdan dolayı galiba. Allah. Şimdi bunun altında var mı? Yok. Sıkıntı. Şu kazmam kırılsın diye yapıyorum. Bununla da kazıyorum. Normalde bunları kazmam. Bunlar başka bir şey yok mu? Geçen bu kadar mı bulduk? otuz bir tane bulmuşuz. Allah. Zıplayamadık. Şuradan zıplayayım. Şöyle hop, tamam. Kırıldı şimdi zaten kazmamız. üç iki bir. Hayır. üç iki bir. üç iki bir tamam. Son üç iki birde oldu. Tam güzel varmış burada bayağı şey. Şu biraz kömür kazalım. Bir sürü kömür de var. Kömürsüz nasıl ısıtacağız şeyleri? Şu dışta kalanları alacağım. Hatta bunları da alayım. Bir sürü kömürümüz olsun. Video dışı da yapabilirim. Maden. Çok iyi olur.
Elmas bulduğumda da açarım videoyu. Güzel bir video. yedi level'ımız var. Tamam. Artık şuradaki dem- bazı demirleri kazalım. Zümrüt bulursak da onları da kazalım. Sonra madene açılırız yavaş yavaş. Demir set yapıp. Şimdi, şimdi yukarı çıkacağım. Öyle etrafa bakacağım. Sonra oraya gideceğim. Demir var mı daha? Bura kocaman ma şeymiş. Bu arada arkadaşlar videoyu kesebilirim. Maden bulurken. Çünkü neden? Maden bulduğumda kesmek zorunda kalabilirim. Sıkılmayın diye. Tamam. Yemeklerimiz olmuş. Burayı kaç tane tutar? Tamam. altı tane tutar burayı. Dur. Tutmaz lan, dur. iki tane daha verirsek. Hadi üç. Kıyak geçiyorum. Lan bir tane iki tane mi verdik? Şimdi kıyak geçtim. Tamam. Ee, sonracığıma aslında hepsini burada pişirmeye gerek yok. Alayım bunları. Şöyle. Tamam, üç tane yeter buraya zaten. sekiz tane. Sonra şuradan şu kadarını alalım. Şunu koyalım. Bir tane de buna da bir tane yetiyor. Tamam. Güzel, demirlerimiz hızlı hızlı olsun. Şunları alalım artık şunları. Oldu, aldık. Son demir külçe. Tamam, artık bir zırh çekelim. Kalkan da yapalım. Tamam. Güzel, ikinci bölümden demir zırhımızı geç, e, yaptık bile. Evimiz iğrenç ama evimizi yapmalıyız. Çok e, güzel bir ev yapmak istemiyorum. Yani amiş am yani of çok güzel diyeceğim bir ev yapmayacağım. Ve odunum gerçekten hiç kalmamış evde. Çubuğum bir tane var. Yedi taneymiş. Balta yapalım bir daha. Kürek yapalım. Şunu hiç açmadık ha. Açalım bir.
Güzel, buradayız. Bunu da, e, öbür elma almayacağım. Şurada dursun bu. Burada değil de. Gerekmeyen eşyalar, gerek olmadığım eşyaları atıyorum. Şu mesela, mesela. Güzel. Buradaki demirler pişmiş. Buradakiler de pişmek üzere. Şunu alalım bir daha. Tam bunlar pişe dursun. Biz de şu evi kıralım. Dur, kırmayacağım. Bitti. Alayım şunu. Ver. Tamam. Gideyim ben şimdi. E, odun biraz alayım geleyim oradan. Burada demir gördüm, onu almaya gideceğim bir de. Allah, düşüyoruz. Tam güzel şu e, şeyi. Lamalarını öldürelim bunun. Bunlardan şu kayışlarını alacağım. Au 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 au. Çekil lan. Güzel. Sen de öldürelim. Göçebe. Göç yapıyor adam. Galiba kendi şehrindeki bir şehirden şey olmadığı için, neydi o? Parası olmadığı için. Ee, mesela adam Antalya'da <laughs> diyelim. İstanbul'da oğlu var. Ama parası yok, gidemez. Akrabası da yok, yanında götüremez. Öyle adam yürüyerek göç ediyor ya şehirden şehire. Almış lamalarını, biz de öldürdük. Bir tane daha görürsem öldürmeyeceğim ama arkadaştır. Bir daha doğuyor zaten onlar. Ölümsüz bir göçebe adam. Hayvan da öldürüyorum. Aslında makas yapsak daha iyi olur ya koyunları öldürmekten. İlk önce e, koyun, aman başlayacağım şimdi. Şey, ben odun kazmaya gelmedim mi? Evet, geldim. Kazmıyorum ama. Kır. Al. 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 Arkadaşlar. Böyle bir sürü alacağız işte böyle odun. Maden ararken videoyu kapatırım. Kapatmam. Yani durdururum. Atla. Aldık. Başka yok.
Çok konuşmuyorum resmen. Biraz konuşalım arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl geçiyor günleriniz? İyi mi? Benim iyi geçiyor. Az önceki video güzel izlenmiş. Bu videoya edit var. Görmüşsünüzdür. Yapacağım. Belki yaparım. Ee, kır şunu. Ben şöyle YouTuber'lar değilim. Her saniye arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın demiyorum. Aklıma geldi şimdi diyebilirim belki. Kırmayacağım ben bu ağacı ya. Üf. Bununla mı uğraşacağım? Köpek sandım ağacı. Ne kadar kastık. Oy, bayağı kasmışız. Bir stek var. Beyaz da kasacağız. Beyaz da kasarız. Göç edeceğim buradan. Bir ev yapacak malzeme alalım. Yapalım. İşte toplayalım biraz. Bitti. Hop çık. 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 Kır. Kır. Aynı öyle şeyler bu ağaçlardan bu da. Kır bunları. Güzel aldık. Bunu da kır. Beyaz ağaç da toplayacağım. Nereden güzel ev yapılıyor. Seviyorum ben böyle tip ağaçları. Beyaz böyle. Çık çık. Dur, bunu değil. İlk bunu kıracağım. Şöyle kıracağım. Ama. Üstten kıracağım. Ona yetişebilir miyim? Hadi onu da yetişeyim. Yes, yetişiyorum. Oğlum, kıramıyorum. Niye? Kırayım onu lütfen. Kırdım. Şuna doğru ineceğiz. Düş aşağı düş. Al onu da. Al onu da. Aldın mı? Hayır, alamadım. Burada kaldı. Yatmış ağaç var. Bunu da kıralım. Mantar almayacağım.
Mantar alasım yok şu an. Düzlük. Güzel, oraya evimi yapabilirim. Çıkayım bir yukarıda. Güzel, burada düzlük var. Çıkayım bir yukarıda, evi kaybettik. Şuralarda düzlük var. Oraya gideceğim sonra. Çıkalım bir ilk önce dağ. Bizim dağ evi. Bizim dağ evini bir kıralım. Ne iyi kasmış mıyız? Bayağı iyi. Bayağı iyi kasmışız. Beyaz ağaç görürsem yolun üstünde kıracağım. Nerede? Burada var. Küt. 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 Çat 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 kırıyoruz ya. Çık çık çık. Kır kır. Kır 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 kır. Tamam. Ay. Hayır. Neyse ben çevireceğim, çeviririm zaten. Kalmış burada. Alamadım bir. Neyse. Çıkalım artık. Bizim eve. Sonra oradan eşyaları alıp buradan artık göçebe gibi gideriz. Sonra bir yere şu aşağıda yere yaparım eve. E, önüme demir çıktı. Güzel, kıralım. Uyumaya gideyim. Demir. Demir, zümrüt de var. Ya bu zümrütler iyi ya. Bir tane çıktı güzel. Bir tane çıktı güzel mi? Mal mıyım ben lan? Bir tane çıktı güzel mi? Ya hayır ya, en sevmediğim şey tip, tipi. Bunun altında da çıkacak değil mi? Oğlum sinir oluyorum ya. Ya Allah'tan böyle alabiliyorum. Pro oldu Allah'tan biliyoruz da. Allah'tan biliyoruz da. Oradan. Oo, çok korktum düşüyorum diye. Çık çık. Demir. O önüme iki saniye gidiyorum. Demir çıkıyor. Altında da var bunda değil mi? Yok. Olur normalde, şanssızlığım tutar. Karşıda bizim yer. Karşıda, karşıda. Çık. Çık, çık. Bacaklarım ağrıdı. Gerçek hayatta çıkarsam bacaklarım ağrıdı tabii ki de. Şimdi burada bazı eşyaları bırakmam gerek. Hmm. Bunların hepsi değerli değil ki. Şu elmayı alırım. Şu şu an bana gerekli olmayanları atarım. Şunu atalım.
Hatta bunları dikelim. Şuraya falan. Dikmeye gidiyorum. Huh. Huh. Biraz burayı ağaçlandıralım ya. Ağaçlandırma çalışması. Hop. Hop. Bunu oyundan başından beri var galiba bu bende. Hop. Güzel. Çık şimdi, çık çık çık. Lan ne atlamışız be oradan. Ne ara geldik lan buraya atlaya atlaya. Güzel gelmişiz. Şu canları bir ara aşağı alabiliyordum. Aldıydım. Bir de alamıyorum. Nasıl alıyorduk onu ya? Oo! Baltanın canına bakın arkadaşlar. Ama bizde... Ya hayır. Şeyle ersle yapılıyor değil mi? Of, çok iyi olurdu. Direkt yapardık, çıkardık. Pro. Neyse artık uyuyalım. Oğlum bununla uyulur mu lan? Dur. Şimdi. Nasıl uyuyorum bak. Şuna bak ya. Şimdi mantar almışım yanlışlıkla yine de. At mantarı. Aslında şu tohumları alsak mı? Yok tamam, şu tohumu normal tohumu almayacağım. O gereksiz çünkü benim için. Cobblestone alalım biraz. Balık alak. Meşaleleri alak. Tamam. Şimdi topuk. Gidiyoruz bu evden. Allah bunları. Al crafting table'a. Yıkmayacağım bu evi. Dursun burada. Yıkmamaya karar verdim. Anı olsun burada. Hatta bir dakika. <clears throat> Şimdi güzel bir şey yapacağız. Anı. Dur. Ses gelmiyor. Hayır. Neden ses gelmiyor? Çık. Ses geliyor mu arkadaşlar? Anı. Eve. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Aa. Gitme zamanı. Bismillah. Ses geliyor mu?
Abi ses geliyor mu? Çok tedirgin oldum. Kapatıyorum. Evet arkadaşlar, ses gelmiyor diye umutsuzlandım. Bir de, bunun birinci bölümü olacak bu. İkinci bölümün birinci kısmı olacak. İkinci kısmı da yapacağız. Görüşürüz, bay bay.